Kardeşim, çok hastayım deme, Hazreti Eyüp'ün gücüne gider. Kardeşim kıskanç deme, Hazreti Yusuf'un gücüne gider. Eşimden çok çektim deme, Hazreti Lut'un gücüne gider. Çocuğum beni dinlemiyor, çocuğum bana isyankar deme, Hazreti Nuh'un gücüne gider. Annem babam beni anlamıyor, imtihanım oldu deme, Hazreti İbrahim'in gücüne gider. Şunu bilmeliyiz ki güzel kardeşim, bu dünya imtihan dünyası ve la rahatte fid dünya. Dünyada rahatlık yok. Rahatlık isteyen ahiretine yatırım yapsın. Rahatlık isteyen kendini bu dünyadan büsbütün emellerini, hayallerini sıkıştırmasın bu dünyaya. Ancak o şekilde beklentimiz düşük olursa ancak o şekilde bir plan doğrultusunda huzurlu olabiliriz. Yani bu dünyaya beklentimiz ne kadar az olursa o kadar huzur kaçınılmaz olur. Bu dünyada beklentimiz, isteklerimizi ne kadar aşağıda tutarsak ahiretteki rahatlığımızın garantisi olur. Burası dünya. Neye elimizi atarsak elimizde kalır. Burası dünya. Allahu Teala'nın bize bizim için yarattığı, bizim hizmetimize sunduğu yerdir. Allah kainatı bizim için yarattı, bizi de kendisi için yarattı. Bu ölçüyü kaçırmamamız lazım. Hepimizin kendisine göre sıkıntıları, kendisine göre sorunları olabilir. Ama elimizi vicdanımıza koyalım. Şöyle düşünelim ve empati yapalım. Kendimizi o sorunu olan kardeşlerimizin yerine koyduğumuzda bize ağır geliyor. Taşıyamayacağımız hissiyatına kapılıyoruz. Gerçekten de öyle. Çünkü Allah herkesin gücüne göre bir imtihan vermiştir. Eğer imtihanım ağır diyorsan çok güçlü olduğunun sonucu ortaya çıkar güzel kardeşim. Bu noktada sabır ve tevekkül ile Rabbimize yönelmemiz lazım. Ve ağzımızdan çıkan sözlere dikkat etmemiz lazım. Dua hükmüne geçer. Beddualardan uzak, dualara sımsıkı sarılmamız lazım. Hayatımızın isteklerini merkeze koyup şikayet edersek, yaşadıklarımızdan olumsuzluk, memnuniyetsiz yaşarsak Allahu Teala bizim başımıza daha çok şikayet edecek olaylar verir. Ama tam tersini başımıza gelen şeye razı olursak, şükrümüzü arttırırsak Rabbimiz aynı doğrultuda başımıza şükredecek daha çok nimetler verir. İman penceremizden baktığımız zaman ve vicdanlı bir şekilde, insaflı bir şekilde düşündüğümüz, tefekkür ettiğimiz zaman etrafımızda, kainatta şükredecek milyonlarca sebep var. Mutlu olmak için milyonlarca sebep var. Ama biz şeytanı yanımıza alıp, şeytanı önder yapıp, onun sözünü dinleyip kendimize en ufak şeylerden pay çıkartırsak ve o ufak şeyleri pireyi deve yaparcasına büyütürsek ne olur? Hayatımız gözümüzün önünde kararır ve hiçbir şeyden lezzet alamayız. Rabbim lezzetimizi kendisinde arayanlardan etsin. Rabbim peygamberleri öncü kılıp onların yaşantısına bakıp onlardan ibret alanlardan etsin. Rabbim ömrümüzün en hayırlısını ömrümüzün son günü etsin. Rabbim amellerimizin en hayırlısını son amelimiz etsin. Rabbim son günümüzü ona kavuştuğumuz gün eylesin güzel insanlar. Sürçülisan etsek affola, en güzel emanetsiniz, selametle.